Selam dostum, hoş geldin. Konularımıza karboksil asitler ile devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde seninle birlikte karboksil asitleri sınıflandıracağız. Karboksil asitlerin isimlendirilmesini, karboksilli asitlerin fiziksel özelliklerinden bahsedip karboksilli asitlerden bazılarının özelliklerinden bahsettikten sonra karboksilli asitlerle ilgili soru çözümü yapıp dersimizi bitireceğiz. Fazla vakit kaybetmeyelim, dersimize başlayalım. Evet, karboksilli asit nereden geliyor? Bu isim nereden geliyor? Karboksil grubundan geliyor. Şunun ismine biz karboksil diyoruz. Yani karboksil grubu bu. Hemen yazalım. İşte bu gruba biz karboksil diyoruz. Bu grubu içeren organik maddelere de karboksilli asitler diyoruz. Şimdi bu karboksilik asitler karboksil sayısına göre monokarboksilli asit ve polikarboksilli asit olarak ikiye ayrılıyor. Önce sınıflandırmadan bahsedelim. Polikarboksilli asit birden fazla karboksil grubu varsa polikarboksilli asit oluyor. Eğer bir tane karboksil grubu varsa bunlara da biz monokarboksilli asitler diyoruz. Monokarboksilli asitlerin genel formülleri CnH2nO2 şeklindedir. Hatırlıyor musun? Aldehit ve ketonlarda neydi? CnH2nO. Karboksilli asitle esterde ne olacak? CnH2nO2 olacak. Bak bir oksijen fazla. Buradan aklında kalabilir. Yine gösterim olarak şöyle yapıyoruz. CnH2n artı 1 COOH şeklinde karboksili buraya yazıyoruz. Bu şekilde de R kısmını gösteriyoruz. Zaten sen daha önceden anlattığımız yerde biliyorsun. Şu kısma biz ne diyorduk? Bu radikal grubumuz, R grubumuzdur işte. Biz buna bir karboksil grubu bağlarsak monokarboksilli asit olmuş oluyor. Gösterirken bu şekilde de gösterebiliyoruz. Karşımızda bunda çok çıkacak. Bu ifadeyi göreceğiz. Bu şekilde de gösteriyoruz. Karboksilli asitlerin, bu monokarboksilli asitlerin en küçük üyesi formik asittir. Bir karbondur, bu şekildedir. Şu asetik asit ya da diğer ismi etanoik asittir. Bunları tek tek göstereceğim. Aromatik bir asit olan bu da nedir? Benzoik asittir. Bunların hepsi monokarboksilli asittir. Polikarboksilli asitlere gelirsek bunlar da birden fazla karboksil grubu içerdiğini söylemiştik. Yani dikarboksilik asitlere gelelim. Yapıda iki tane ne vardır? Karboksil grubu vardır. Biz bunlara dikarboksili asit diyoruz. Bunlar gösterilirken genelde şöyle gösterilir. Bakın bir karboksil burada, bir karboksil burada. Şurada da karbon zincirimiz var. Genel formül olarak CnH2n-2 O4 şeklindedir. Çok da bilmemize de gerek yok. Şimdi bunlardan önemli olan etandioik asittir. Bak etandioik asit. Evet, bir de propandioik asit var. Bunlar da bu şekilde. Sitrik asit bu 3 karboksilli trikarboksilik asit diye geçer. Sitrik asit, bundan da ileride bahsedeceğiz. Şimdi karboksilli asitleri yapılarındaki fonksiyonel gruplara göre sınıflandırırsak hidroksi asitler, içinde OH olanlara biz hidroksi asit diyoruz. Yani bak alkol grubu var, görüyorsun bu şekilde. Ne oluyor? Biz bunlara hidroksi asitler diyoruz. Hocam alkol özelliği gösterir mi? Bu şekilde alkol özelliği göstermez. Niye? OH'ın bağlı olduğu karbonda farklı bir fonksiyonel grup vardır. Yani farklı bir fonksiyonel grup olduğu için bu alkol özelliği göstermez. Evet bak burada bu şekilde ve bu şekilde örnekleri ben özellikle de böyle gör diye yazdım. Doymamış asitler. Şimdi burada da dikkat edeceğiz.
Burada doymamışlık nereden gelir? Yapıda karbonlar arasında şu karbon zincirinde herhangi bir yerde şu şekilde ikili bağlar varsa biz bunlara doymamış asitler diyoruz. Sakın ha şöyle yanlış anlamayın hocam, burada karbonla oksijen arasında çift bağ var. Hayır, buradaki doymamış ifadesi nereden geliyor? Karbonlar arasında çift bağ varsa biz doymamış diyoruz. Sakın ha buradaki oksijenden karıştırmayın. Amino asitlere gelirsek bunların içinde de ne var? Amino grubu var. Amino grubuyla karboksil grubu bir arada olursa buna da biz ne diyoruz? Amino asit diyoruz dostum. Şimdi gelelim karboksil asitlerin isimlendirilmesine. Şimdi buraya kadar ne yaptık biz? Yani alkan, alken, alkin, alkol, aldehit, keton, eter birçok isimlendirme gördük. Yani burada isimlendirmenin kuralları az çok belli. Burada karboksil grubunun olduğu uçtan numara vereceğiz. Yani karboksil grubunun olduğu tarafa küçük numara gelecek. Daha sonra dallanmaların yerlerini numaralarıyla birlikte belirteceğiz. İsimlerini söyleyeceğiz. En sona karşılık gelen karboksilik asitin ismini söyleyeceğiz. Hocam karboksilli asitlerin serisi nasıldır? Onu aslında sonda söyleyecektim ama buradan söyleyelim, zaten anlarsınız. Bunların serisi şöyle. Metanoik asit, yani oik asit eki geliyor. Metanoik asit, etanoik asit. Ben şimdi yazmayacağım. Söyleyerek devam edeceğim. Metanoik asit, etanoik asit, propanoik asit, bütanoik asit, pentanoik asit, hegzanoik asit diye devam ediyor. Şimdi buradan kurallarımızı tek tek bir bakalım, söyleyelim. Biz ne yaptık? Şuradan karboksil grubuna ne dedik? Küçük numara gelecek şekilde zinciri seçtik. Zincirimiz şu işaretlediğim yer. O zaman ben numarayı buradan vereceğim. 1 olacak, 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak, 5 olacak. Karboksil grubu bir numarayı alacak şekilde zincir üzerindeki karbon atomları numara verdik. Evet, bunu söyledik. Zincire bağlı atom grupları varsa bağlı oldukları karbon numarasıyla yine daha önceki kurallar yani birlikte belirtildi, söyledi. En sona en uzun zincire karşılık gelen alkanın adının sonuna ne ekledik? Oik asit eki ekleyeceğiz. İsimlendirme yapınca zaten bunu anlayacaksınız. Molekülde birden fazla karboksil grubu varsa adının sonuna dioik asit, trioik asit gibi ekler geliyor. Mesela bak etan dioik asit, 1,4 bütan dioik asit gibi, bak dioik asit. Eğer ki karboksilli asit bileşiğinde çift bağ varsa o zaman çift bağın yerini söyleyip önce alken gibi yapıyoruz. Sonra yine oik asit ekliyoruz. Bak şimdi şurası kaç? 1. Şurası kaç? 2. Şurası kaç? 3. Burası 4. Burası 5. Bak ne yazdım önce? 3 penten dedim. Önce alken gibi isimlendirdim. Daha sonra bak onun sonuna ne ekledim? Oik asit eki koydum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi isimlendirmeye başlayalım. Evet, bunun ismi bir karbonlu isim metanoik asit. Yani organik asitlerin en küçük üyesi kaç karbonludur diye sorarlarsa bir karbonludur. Dikkat edeceksin, bunun ismi metanoik asit. Dostum şunun ismi etanoik asit. Bak IUPAC ismini yapıyoruz. Etanoik asit. Özel ismi var mı? Sorarlar. Bir karbonlunun özel ismi formik asit dostum.
Hocam 2 karbonun ismi, onun ismi de asetik asit, sirke asidi zaten biliyorsun. Şimdi hocam dallanmışları ne yapacağız? İşte karboksil grubu nerede? Bak karboksil grubu burada. Buraya ne yapacağız? 1 numara vereceğiz. Şuraya 2, şurası 3, burası 4 olacak. 3'te ne var? Hidroksi var. 3 hidroksi bütanoik asit. Bütanoik asit oldu. Bak 3 hidroksi bütanoik asit. Hocam buraya gelelim. Bak şu karboksil grubu bak görüyorsun. Buna 1 dedik, buna 2 dedik. Evet 2 klor ya da kloro diyebilirsiniz. 2 kloro etanoik asit oldu. Bak 2 kloro etanoik asit oldu. Hocam buraya gelelim. 5. örneğe gelelim. Bak 5. örnekte de karboksil grubu burada. Oraya 1 dedik, 2 dedik, 3 dedik, 4 dedik, 5 dedik. 3'te klor var, 4'te metil var. Yazıyorum 3 klor. Bakın 3 klor, 4 metil, 5 karbonlu zincire karşılık gelen asidin ismini yazıyorum. Pentanoik asit oldu. Yani sona bak ne yaptık? Oik asit ekledik. 3 klor, 4 metil pentanoik asit oldu. Hocam buradayız. Bu da bir amino asitmiş. Bak şu karboksil grubu, ona 1 dedim, buraya 2 dedim, buraya 3 dedim, buraya 4 dedim. Yani şunu hissediyorsunuzdur. Yani alkanlardan itibaren çalışırken alkanlar belki isimlendirme olarak sana zor gelmiş olabilir. Ama bak böyle organik asitlere kadar geldikçe kurallar birbirine o kadar benziyor ve küçük küçük şeyler ekliyoruz içine. Temel kurallarımız yine aynı. Bak 2'de metil var, 3'te amino var. Önce hangisini yazacağız alfabetik sıraya göre? 3 amino diyeceğiz. Sonra 2 metil diyeceğiz. 4 karbonlu bir zincir olduğu için 2 metil ne olacak? Bütan oik asit olacak. Bak ne oldu? Bütanoik asit oldu. Hocam buraya geldik. Bak buraya dikkat et. 2 tane karboksil grubu var. Nereden numarayı vereceğim hocam? Numarayı verirken bak zincirimiz bu. Bak ben zinciri sana göstereyim. Bak zincirimiz bu. Yani karboksil grubunun olduğu zinciri alacağız. Şöyle de yapabilirim. Bak 1, 2, 3, 4 diyebilirdin. Ama bu değil. Bak ne yapacağım? Bu şekilde alacaksın. Karboksil gruplarını şöyle zincire dahil edeceksin bu şekilde. Yani buraya 1 vereceksin. Niye bu tarafa 1 verdim hocam? Çünkü bak CH3 dallanması var. Hocam öyle olmasaydı fark eder miydi? Dostum bak ben tekrar yazıyorum. Daha iyi anla. Evet bu şekilde yazarsak zincir tamam böyle. Ben burada ne yapacağım? Burada numarayı verirken ister buradan ver ister buradan ver. Ancak şuraya bir CH3 koyduğum için numarayı nereden vereceksin? Buradan 1, 2, 3, 4. Şimdi bak 2'de ne var? Metil var. İsmini yazalım. 2 tire metil. Dikkat et. Birincide ve dördüncüde karboksil grubu var. 1, 4 bütan dioik asit. 1, 4 bütan dioik asit olacak. Bak bu şekilde oldu. 2 metil 1, 4 bütan dioik asit. Hocam 8'e gelelim. 8'in ismi ezbere bunu bileceğiz. Ne bu? Benzoik asit. Daha önce de göstermiştim. Benzoik asit aromatik bir asittir. Şimdi burada buraya 1 numarayı vereceğiz. Şuraya 2 numara ve 2'de ne var? Hidroksi var. 2 hidroksi diyeceğiz. Ana yapıyı söyleyeceğiz. Ana yapımız benzoik asit. 2 hidroksi benzoik asit. Evet 2 hidroksi benzoik asit oldu. Gelelim hocam 10'a. Yine buraya numara verelim. 1 diyelim, 2 diyelim, 3 diyelim, 4 diyelim. Evet 4'te klor var. 4 klor.
Ya da kloro fark etmez. 4 kloro. Evet, ana yapımız benzoik asit olduğu için sona benzoik asit ekleyeceğiz. 4 kloro benzoik asit. Şimdi gelelim 11'e. Dostum buraya dikkat edin. Daha önceki yıllardaki öğrenci arkadaşlarımızın yine yorumlarına baktım. Öğrenci arkadaşlar şöyle bir şey demişler. Şimdi ben zinciri burada bu şekilde aldım. Ama öğrenci arkadaşımız demiş ki, bir tane arkadaşımız, hocam demiş şöyle yapsak daha iyi olmaz mı? Daha uzun olmaz mı? Şöyle demiş bak, buraya 1 dedik, buraya 2 dedik, buraya 3 dedik. Evet, şurada bir karbon var 4, burada var 5, burası var 6 demiş. 6 karbonlu bir zincir çıkar demiş. Böyle bir şey yapamıyoruz. Ya düz zinciri ana yapı kabul ediyoruz ya da halkayı ana yapı kabul ediyoruz. Burada halka küçük olduğu için ne yapacağız? Burayı düz zincir kabul edeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4. Bak bu taraftan doğru başlayacağız. Buraya 1 dedik, buraya 2 dedik, buraya 3 dedik, buraya 4 dedik. Evet, şimdi 2'de ne var? Brom var. 3'te siklopropil var. 4'te brom var. Önce şunu yazalım bak. 2 ile 4'ü yazalım. 2,4 di brom. Evet, bunu yazdık. Şimdi arkadaşımız diyecek ki hocam bu ne? Bu şu şekilde, daha önce de göstermiştim ama tekrar göstereyim. Bu yapı siklopropildir. Hocam ben ona siklopropan diyemez miyim? Diyemezsin bak. Şuradan bir hidrojen çıkmış ve burayı bağ şeklinde, bak bir tane bağ açıkta. O açıkta kalan bağla ben onu yapıya bağlamışım. Bu bağlanan yapıya siklopropil diyorum işte. 3'te o da 2,4 dibrom 3 siklopropil. Evet, bizim 4 karbonlu zincirin asit ismi bütanoik asit. Evet, bütanoik asit oldu. Gelelim 12. örneğimize. Doymamış bir asit. 1 numara burası, 2 numara burası, 3 numara burası, 4 numara burası. Evet, 3'te ne var? 3'te bir çift bağ var. Önce alken gibi isimlendiriyoruz. Diyoruz ki 3 büten diyoruz. Sonra başka bir şey var mı? Yok, dallanma falan yok. 3 büten oik asit diyoruz. Bu kadar. 3 büten oik asit. Gelelim organik bileşiklerin IUPAC ve özel adlarına. Şimdi IUPAC adlarını zaten söylemiştim. Metanoik asit, etanoik asit, propanoik asit, bütanoik asit, pentanoik asit böyle gidiyor. Şimdi bunların bir de özel adları var. Yani yaygın adları. Formik asit, bak 2 numara asetik asit, propiyonik asit, dikkat et bak. Propiyonik asit, bütirik asit, valerik asit, 5 karbonlu valerik asit oluyor. Şimdi karboksilli asitlerin 2 karbonlu hariç çift karbon sayılı olanlarına biz yağ asitleri diyoruz. Bunlara biz ne diyoruz? Yağ asitleri diyoruz. Bunlar hayvanla bitkilerin yapısında bulunuyorlar. Yağ asitleri doymuş ya da doymamış yapıda olabiliyor. Doymuşların yapısında bütün karbonlar arasında ne vardır? Şöyle tek bağlar vardır doymuşlarda. Doymamış olanlarda ikili bağlardan bir tane ya da birden fazla ikili bağ vardır. Şimdi stearik asiti görüyorsun C17H35. Bak şu formüle uyuyor. Doymuş yağ asittir, katı yağdır.
Oleik ve linoleik asit de sıvı yağların yapısında bulunur. CN bak H2N-1 COH, CN H2N-3 COH şeklinde gidiyor. Linoleik asit ve oleik asitin yapısında ne vardır? Çift bağlardan dolayı bunlar da doymamış yağ asidi olarak geçer. Bunu ileride daha sonra tekrar göstereceğim. Gelelim özelliklerine. Polar bileşiklerdir. Evet, hidrojen bağı oluştururlar. Suda çok çözünürler. Kendi moleküller arasında hidrojen bağı yapıyorlar. Karboksilli asitler aynı zamanda zayıf asit özelliği gösterirler. Kuvvetli asit değillerdir. Zayıf asit özelliği gösteriyorlar. Suda kısmen iyonlaşıyorlar. Yani %100 iyonlaşmıyorlar. Karboksilli asitlerin tesir değerli karboksil grubu sayısı belirliyor. Yani bir yapıda iki tane karboksil grubu varsa o zaman onun değerliği, tesir değerliği 2'dir. Bir tane varsa tesir değerliği 1'dir. Yine asit oldukları için bazlarla nötralleşme tepkimesi veriyorlar ve tuz oluşturuyorlar. Bak bu şekilde tuz oluşturuyorlar. Alkoller ile kondensasyon tepkimesi vererek esterleri oluşturuyorlar. Daha önce de biz bunu söylemiştik. Mesela hemen bunu yapalım. Organik asiti yazıyoruz. Daha önce böyle yapmıştık. Organik asiti yazıyoruz. Daha sonra buraya alkolü yazıyoruz. Bak şöyle yazayım. H, O yazalım. Alkolü yazdık. Alkolle asit arasında şöyle bir şey oluyor. Asitteki OH'la alkoldeki H'ı alıyoruz. Bunu ayırıyoruz. Geri kalan yapıyı birleştirip ne oluşuyordu? Ester oluşuyordu. RCO R şeklinde ester meydana geliyor. Aynı karbon sayılı organik bileşiklerden aynı koşullardaki kaynama noktaları daha yüksektir. Yani bütün organik bileşiklerden kaynama noktaları ne olacak? Daha yüksek olacak. Bunlarda fazla fazla hidrojen bağı olduğu için kaynama noktaları fazla oluyor. Karboksilli asitlerde karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Bütün organik kimyada zaten bunu söylemiştik. Sudaki çözeltileri zayıf elektrolit. Niye? Az iyonlaşıyorlar. Az iyonlaştıkları için az olarak elektriği iletiyorlar. Kokulu bileşiklerdir. Aynı karbon sayılı monokarboksilli asitlerle esterler birbirinin yapı izomeridir. Yani fonksiyonel grup izomerisidir. Ama izomerlik kaç karbondan başlar? Unutmayalım, 2 karbondan başlar. Monokarboksilli asitlerin ilk üyesi olan metanoik asitin ester izomeri yoktur. Bunu da esterlere gelince tekrar anlatacağım. Şimdi bazı organik asitlerin özelliklerinden bahsedip soru çözümü yapıp dersimizi bitirelim. Karboksil asitlerin kullanım alanları. Formik asit, karınca asidi, sistematik adı neymiş? Metanoik asittir. Yani öyle bir asittir ki şöyle soldan bakınca aldehit gibi durur. Bak şöyle soldan bakarsan aldehit özelliği gösterir. Hocam şöyle sağdan bakarsam da organik asit özelliği gösterir. Yani yapısında çift fonksiyonel grup var. Karınca salgısı ısırgan otunda bulunuyor. Kozmetikte, tıpta, kuru temizlemede, tekstil ürünlerin boyanmasında kullanılıyor. Gelelim asetik asite. Bu da sirke asittir. Diğer ismi etanoik asittir. İyi bir çözücüdür. Yani bu da suda iyi çözünür hem de kendisi de iyi bir çözücüdür. Kimyasalların üretiminde ham madde olarak kullanılır. Çaydanlıklarda kireci çözmek için, temizlemek için, işte cam yüzeylerdeki kireçleri temizlemek için kullanılır.
En çok kullanıldığı yerlerden biri de nedir? Gıda sektöründe katkı maddesi olarak kullanılıyor. Salisilik asit, bu aspirinin hani yapıldığı madde var ya, odur bu. Aspirin yapımında kullanılıyor. İçinde benzen halkası var, aromatik özellik gösteriyor. Söğüt ağacından doğal olarak elde edilen bir asittir. Kozmetik alanında nemlendirici olarak kullanılıyor. Aspirinin eldesinde kullanılıyor, zaten söylemiştik. Ftalik asit de bu da plastik sektöründe kullanılıyor. Emzik yapımında, polyester yapımında, işte şampuanlarda, saç bakım, kişisel bakım ürünlerinde kullanılıyor. Sitrik asit dediğimiz o da limon tuzudur dostum. Kristal yapılı, renksiz bir asittir. Bütün bitkilerin yapısında bulunuyor. En çok da turunçgillerde bulunuyor. Hücre faaliyetlerinin birçoğunda görev almakta. Gıda, tarım, ilaç, içecek sektöründe ayrıca burası da önemli. Metal üretimi ve işlenmesinde kullanılıyor. Yani metal yüzeylerin temizlenmesinde de bu kullanılıyor. Malik asit bir çeşit meyve asidi, en çok da nerede bulunuyor? Elmada bulunuyor. Sağlığa çok faydalı olan, vücudun ihtiyacı olan bir asittir. Gelelim folik asite. Bu folik asit de vitamindir. B vitamindir. Yani B9 vitamindir. Yeşil yapraklı sebzelerde bol miktarda bulunur. Hücre bölünmesinde önemli rol oynar. Bu yüzden hamilelerin bunda çok ihtiyacı vardır. Folik asit eksikliğinde hücreler yeterli şekilde bölünemiyorlar. Gelelim benzoik asite. Benzoik asit deyince aklınıza gıda koruyucusu gelecek. Benzoik asit ve benzoik asitin tuzları gıda koruyucusu olarak kullanılıyor. Doğada yaban mersini, kızılcık, mantar, tarçın, karanfil gibi bitkilerde bulunuyor. Gelelim yağ asitlerine. Ne demiştik? 2 karbonlu hariç 4 karbon ve yukarısı olanlar çift karbonlar, yani 4, 6, 8, 10 diye giden asitler yağ asitleridir. Hayvanlarda ve bitkilerin yapısında bulunuyor. Doymuş doymamış olarak ikiye ayırdık. Hani çift bağ varsa doymamış, bütün bağlar tekse doymuş dedik. Doymuş olanlar katı yağların yapısında, doymamış olanlar da sıvı yağların yapısında bulunuyor. Evet, yağ asitlerinin gliserinle oluşturduğu bileşikler, evet, trigliserit yani yağ diyoruz. Yani bunu biyolojiden bilirsiniz. Trigliserit yağ oluyor. Doymamış yağ asitleri doymamış yağları, doymuş yağ asitleri de doymuş yağları oluşturuyor. Yağdaki doymamışlık oranı yani pi bağı sayısı arttıkça yağın erime noktası ne oluyor? Düşüyor. Yani orada doymamış olanlarda, daha aşırı doymamış olanlarda erime noktası düşüktür. Doğal olarak bulunan yağ asitleri çoğu 2 ya da 3 çift bağ içerir. Bu yağlar sıvı haldedir. Doymuş yağ asitleri karbon atomları arasında tekli bağ içerir. Bu yağlar oda sıcaklığında katı haldedir. En güzel yenebilecek yağ da tereyağıdır. Evet, gelelim şimdi bazı yağ asitlerinin formüllerine. Şimdi şu formüle uyuyorsa, evet, CnH2n artı 1 COH demiştik daha önce. Buna uyuyorsa doymuştur. Buna uymuyorsa, yani şuradaki hidrojen sayısı daha azsa o zaman onlar da doymamıştır. Laurik asit, miristik asit mesela bak 11 numarayı koyalım şuraya. 11, 22 artı 1, 23. Bak bu doymuş. 13'ü koy, 13 çarpı 2 26 yapıyor. Artı 1 27 yapıyor. Bak bu da doymuş. Evet, bu da uyuyor, doymuş. Evet, stearik asit bak 17, 35 bu da doymuş.
Ama bak bunu koy, oleikle linoleiği koy. Bu formüle uymuyor. Yani hidrojen sayısı eksik çıkıyor. Bunlardan oluyor ikisi doymamış yağ asitleri oluyor. Şimdi biz bu yağları bazik ortamda ısıtırsak neye dönüşüyor? Sabuna dönüşüyor. Bak yağların ısıtıyoruz. Yani yağ dediğimiz neydi? Trigliseritti. Şimdi ben bu yağı sodyumla ısıtırsam bak sodyumun oradaki tuzuna dönüşüyor. Yağ asidinin sodyum ve potasyum tuzuna dönüşüyor. Yağ asitlerinin sodyum ve potasyum tuzları sabun olarak geçer. Reaksiyon sonucu gliserin açığa çıkıyor. Burada ne yaptık? Bak şurada aldık şurayı. Evet, OH'ları bağladık şuradan gelen. Evet, bu yapıya da Na'yı bağladık. Böylece tuz meydana geldi. Eğer ki sodyum hidroksit kullanırsak katı sabun meydana geliyor. Potasyum hidroksit kullanırsak da Arap sabunu meydana geliyor. Evet dostum, örnek 51 ile karboksil asitleri bir pekiştirelim. Monokarboksilik asitlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Genel formülleri CnH2nO2'dir. Evet, monokarboksilli asitler CnH2nO2 şeklindedir. En küçük üyesi formik asittir. Evet, bu da doğrudur. Karbon sayısı aynı olan esterler ile fonksiyonel grup izomeristtir. Bu ifade doğrudur. İzomerlik nereden başlıyordu? 2 karbondan başlıyordu. Aynı karbon sayılı alkollere göre aynı ortamda kaynama noktaları daha düşüktür demiş. Organik kimyada kaynama noktası en büyük olan bileşik karboksilli asittir. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Daha düşüktür demiş. Bu ifade ne oldu? Yanlış. Su ile hidrojen bağı yaparlar. Bu ifade doğru. Evet, gelelim örnek 52'ye. İsimlendirmelerle ilgili böyle tarz sorular sorabiliyorlar. Daha önce mesela ben bu PDF'yi yazdığım zaman daha öncesinde sınavdan önce yazmıştım. Bunun çok benzeri soru çıkmıştı. Onun için böyle isimlendirmelere dikkat edin. Yani genel formüllere, isimlendirmelere, genel gösterimlere. Mesela aldehit nasıl gösterilir? Bak R, C, O, H şeklinde gösterilir. Keton nasıl gösterilir? R, C, O, R şeklinde gösterilir. Organik asit nasıl gösterilir? R, C, O, OH şeklinde gösterilir. İşte esteri de göstereyim. Ester nasıl gösterilir? R, C, O, O, R şeklinde gösterilir. Bunları iyi bilmek zorundayız. Bunlardan direkt soru geliyor yani bu formüllerle ilgili. Şimdi yukarıda iki bileşikte X yerine evet geldiğinde oluşan bileşiklerin türü ve ismi ne olur demiş. Şimdi hidrojen koyalım bak. CH3, C, O, H. Ne oldu bu? Aldehit oldu. Hangi aldehit? 2 karbonlu. Etanal. Evet geldik hocam. CH3 koyalım. CH3, C, O, CH3. Bu nedir? Hocam bu da ketondur. Ketonsa o zaman 3 karbonlu keton propanon. Evet, propanon diyoruz. Ve bunun ismi nedir? Özel ismi aseton. Hocam bunun ismi nedir? Asetaldehit. Ne demiş? OH. OH da koyalım. CH3C, O, OH. Ne oldu? Asit oldu. Hangi asit? Etanoik asit oldu. 2 karbon asit, etanoik asit. Diğer ismi, özel ismi asetik asit. Yani yaygın ismi ne denilmiş? Asetik asit. Geldik örnek 53'e. Bir organik bileşikle ilgili ifadeler verilmiş, hangisi olabilir demiş. Şimdi amfoter özellik gösteriyor. Amfoter özellik demek hem asidik hem bazik özellik demek. Organik kimyada arkadaşlar NH2 ne yapıyor? Baz yapıyor. Karboksil grubu ne yapıyor?
Asit yapıyor. Amino asitler biliyorsunuz hem asidik hem bazik özellik gösterir. Yani amino asit olması lazım. Amfoter özellik gösteriyor. Mesela bak bu amfoter özellik gösteriyor. Bu göstermiyor. Gitti. Evet bunda var, bunda var. Evet bunda var, bunda var. Evet şu göstermiyor. Yani cevabımız ne olacak? Bak bu gitti, bu gitti. Bunlar A, C, D olabilir. Şimdi ne diyor? Aromatik özellik gösterir diyor. A da gitti o zaman aromatik özellik göstermiyor. Yani ne olacak? Şuradaki fenil grubu burada olması lazım. Yani buradaki fenil grubu olması lazım. 3 tür fonksiyonel grup içerir diyor. Bakalım. Bak şu bir, şu bir fonksiyonel gruptur. Şu fonksiyonel grup, şu fonksiyonel gruptur. 3 tür fonksiyonel grup. D'ye gelelim. Bak burada bir fonksiyonel grup var. Burada bir fonksiyonel grup var. Burada bir fonksiyonel grup var. Burada da bir alkol grubu var. Bunda bak 1, 2, 3, 4 tane fonksiyonel grup var. Bu da bizim şartımızı sağlamıyor. Demek ki şartlarımızı bak C şıkkı sağlıyor. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Gelelim örnek 54'e. Yağ asitleri ile ilgili uzun zincirli karboksilli asitlerdir demiş. Evet, yağ asitleri uzun zincirli karboksilik asitlerdir. Doymuş olanlarında çift bağlar bulunur demiş. Doymuş olanlarında bütün bağlar ne olacak karbonlar arasında? Tek olacak. Yani burada şunu düşüneceğiz. Bak doymuşluk doymamışlık nereden geliyor onu düşün. Doymuşluk doymamışlık bu karbonların arasındaki bağlardan geliyor. Eğer karbonlar arasında çiftli bağlar varsa doymamış. Karbonlar arasında bütün bağlar tekse o zaman doymuş oluyor. O zaman doymuş olanlarında çift bağlar bulunur demiş ya. Bu yanlış olacak. Doymamış olanlarda deseydi doğru. Sodyum tuzları sert sabun olarak kullanılır. Evet. Yağ asitlerinin sodyum tuzları sert sabundur. Potasyum tuzları yumuşak sabundur. Cevabımız ne olacak? 1 ve 3 D şıkkı olacak. Evet, gelelim örnek 55'e. Şimdi daha önceki konuları dedik ya, biraz hatırlatacağız. C2H2, H2O. Ya hocam bu ne? C2H2 ile H2O tepkimeye girmiş. X olmuş. X'ten de O koymuşuz, Y olmuş. Şimdi hangileri doğrudur diyor. Ya arkadaş bir kere O gördün mü ne hatırlayacaktın? Yükseltgenme oluyormuş. Yani X'e yükseltgeyip Y oluşturmuşuz. Şimdi C2H2'ye su katmışız. Ya C2H2 neydi? Asetilendi dostum, asetilen. Asetilene su katarsan bunu adın gibi bileceksin. Bak bu soruluyor. Asetilene su katarsan asetaldehit meydana geliyor ya. 2 karbonlu aldehitimiz, yani yukarıda yazmıştık CH3CO, özür dilerim, H meydana geliyor. Şöyle CH3CO H meydana geldi. Bak demek ki X neymiş? Aldehitmiş. Şimdi sen asetaldehiti yükseltgiyorsun. CH3COH'ı yükseltiyorsun. Aldehitler yükseltgenliğinde ne meydana gelirdi? Karboksilli asit meydana gelirdi. Hani bunu alkollerde söylemiştim, hatırlıyor musun? Primer alkol 1 derece yükseltgenir. Aldehit 1 derece yükseltgenir. Karboksilli asit meydana gelir. 2 karbonlu karboksilli asitimizi yazıyoruz. Böylece bak Y'yi elde etmiş oluruz. Bu X'ti. Bu ne oldu? Y oldu. X Tollens çözeltisine etki eder demiş. Aldehitler Tollens çözeltisine etki ederdi. Ketonlar etki etmezdi. Birinci ifademiz doğru. Y çözeltisi aktif metallerle hidrojen gazı oluşturur.
Bu asittir. Asitler aktif metallerle tepkimeye girer ve hidrojen gazı oluşturur. 2 de doğru. X ve Y birbirinin izomeridir demiş. Ya X aldehit, Y asit birbirinin izomeri olur mu? Olmaz. Hemen hatırlayalım. Aldehitlerin genel formülü CnH2nO idi. Aldehitlerle ketonların, asitlerle esterler de CnH2nO2 idi. Bak oksijen farklılığı var bir kere. Kapalı formüller aynı olmuyor. O zaman izomer olmaz. Aldehitlerin izomeri kimdi? Ketondu. O zaman bu ifade yanlış. Cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacak dostum. Evet, böylece karboksilli asitleri bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde esterleri, yani organik bileşiklerin son konusu olan esterleri göstereceğiz ve organik kimyayı bitireceğiz dostum. Evet, her zaman söylüyoruz, sona kalıyor ama aralarda hep unutuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi, destek olmayı unutmayalım. Yorum atalım, videolarımızı beğenelim. Arkadaşlar sizin sayenizde motive oluyoruz. Tabii sizin de bu sıralar sıkıntılı dönemlerden geçiyorsunuz. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Böyle bunalımlar yaşayan, sıkıntılar yaşayan, hep söylüyorum, çok arkadaşımız oluyor. Lütfen, senin bir hedefin var. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Böyle o sivrisinek vızıltısı gibi gelsin o bizi böyle sıkıntıya sokan böyle akrabalar olabilir, farklı şeyler olabilir. Çevresel faktörleri artık umursamayalım, kulağımızı tıkayalım. Onlar bizim böyle geleceğimize böyle darbe vurmasın. Onların böyle bizim geleceğimizi sıkıntıya sokmasına izin vermeyelim. Seni seviyorum. Kolay gelsin. Başarılar dilerim dostum.